Arkadaşlar yayınıma hoş geldiniz. 696 KHK'lı 4D'li işçiler, evet, geriye dönük ödemelerini almaya başladılar. Birçok kurum ve kuruluşta hala bu ödemeleri almadık diyenler, özellikle Milli Eğitim'de ve benzeri birçok kurumda hala geri ödemeleri almadık, tapu kadrosunda çalışıyorum, hala bu ödemeleri almadık diyenler için bu yayını yapıyoruz. Çünkü geri ödemeler evet hızlı bir şekilde ödenmeye başlandı. Birçok kurum ve kuruluşta Sağlık Bakanlığı, İşkur ve Emniyet Genel Müdürlüğü gibi birçok kurumumuzda bu ödemeler evet çalışanlarımıza ve emekçilerimize 696 KHK'lı 4D'li işçilerimize ödenmeye başlandı. İşte böyle olunca tabii ki işçilerimiz ne kadar alıyorlar, ne alıyorlar, bunlar da merak konusu. Özellikle Milli Eğitim için 7.000-7.500 arası, Sağlık Bakanlığı'nda 9.500, 10.500, 11.000 arası, bunun yanında Emniyet Müdürlüğü'nde 11.000 ve 10.000 TL arasında belli rakamlar emekçilerimize yatmaya başladı. Şimdi özellikle İşkur ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Aile Bakanlığı gibi birçok kurumda da bu ödemelerin yatmasına çok az kaldı. Önümüzdeki aylıkta bu ödemeleri neredeyse %85'lik bu 696 KHK'lı işçilerimiz almış olacak. Buradaki gecikmenin nedeni kurumların evet imzaladıkları, yerel anlamda imzaladıkları kamu çerçeve protokolü sonrası kendilerinin sendikalarla imzaladıkları lokal bu anlaşmaların, bu sözleşmelerin tarihlerinin farklı olması. İşte bu yüzden aynı anda hepsi aynı anda olmuyor. Yani yerel sözleşmeler, lokal sözleşmeler, kamu çerçeve protokolünden sonra kurumların kendi yaptıkları sözleşmelerde farklı tarihlerde oldu. Şimdi o farklı tarihler tabii ki geri ödemelerin alımlarında da farklı tarihlerde yatmasına neden oluyor. Geriye ödemelerin tek elden yatılacağını söyledik. Birileri taksitle işte ay ay ödenir, bunu toplu ödemezler şeklinde spekülasyon yapınca dedik ki bunlar tek elden ödenecek. Evet, ödenmeye başlandı. Bu konuda tabii ki ümit varız. Bu ödemelerin hızlanması ve ödenecek olması birçok yerde önemli bir şekilde güzel bir adım oldu. 696 KHK'lı işçilerin özellikle tayin ve bununla ilgili zorunlu emeklilikleriyle ilgili sorunlar ve benzeri durumlarıyla alakalı da adımlar atılacak. Özellikle meclise bu işçi kardeşlerimiz için bir yasanın gelmeyeceğini söyleyenler tabii ki erken davranıyorlar. Çünkü geçici işçilerimizde örneğin orman geçici işçilerin durumu o kadar net ki. Orman yangınları ülkemizde çok büyük bir gündem olmuş ve ormanların korunması ile ilgili tedbirlerin alınması en zaruri tedbirler arasında tabii ki gösterilmiştir. Özellikle uçak alımları ile ilgili bir şeyi tamamen tam ekran yapıp tek neden buymuş, uçak yokmuş şeklindeki eleştiriler çok haksızdır.
Özellikle kiralanan uçaklar ve helikopterler mevcut olup asıl orman yangınlarının önlenmesi, yani bir nevi yangının çıkmasını önleyecek veya yayılmasını yavaşlatıp durduracak önlemlerin alınması, mesela ormanlar arasında aralıklar bırakılması gibi. Bunların hepsi insan gücüyle, insan emeğiyle olan şeyler. İşte orman geçici işçilerinin artık 7/24, 12 ay çalışımlarını esas alacak ve Çalışma Bakanlığı'nın da eleştirdiği geçici işçilik müessesesinin sürekli hale gelmesini sağlayacak adımı meclisteki ilk yasa tekliflerinin içerisinde görmek istiyoruz. Zaten kamu çerçeve protokolünde bu husus dikkatle gösterilmiş ve önerilmiş, sendika ve hükümetçe de kabul edilmişti. Bu işin gecikmemesi, hakkın yerine bulması, önemli gündemi teşkil eden konularda çözüm odaklı hızlı çözümlerin oluşması için artık adımları takip ederek güzel önerilerimizle bu sürece zenginlik katacağız. İnşallah çok daha güzel haberlerde buluşacağız. Çözümsüzlük olmaz. Çözüm her şey vardır. Hayat varsa çözüm vardır. Hayat devam ediyorsa her zaman çıkış yolu vardır. Evet, inşallah çok daha güzel haberlerde buluşacağız diyorum. Sağlık ve esenlik içinde. Hoşça kalın.